Fenerbahçe ilk transferi Alper Potuk'un maddi detaylarını kamuoyuna açıkladı.
Fenerbahçe'nin Eskişehirspor'dan transfer ettiği milli futbolcu Alper Potuk'un Sarı Lacivertli kulübe maliyeti açıklandı. Galatasaray'ın transfer görüşmelerini borsaya bildirmesinin ardından kırmızı siyahlı yönetimle pazarlığa oturarak milli futbolcunun transferini sonuçlandıran Sarı Lacivertli kulüp, Alper Potuk transferinin maddi detaylarını da kamuoyu aydınlatma platformuna bildirdi. Fenerbahçe Alper Potuk için Eskişehirspor'a altı milyon iki yüz elli bin euro bonservis bedeli ödeyecek. Bu bedelin yanı sıra Orhan Şan ve Henry Bienvenu de bonservisleriyle Eskişehirspor'a verilecek. Sarı lacivertli kulüple Alper Potuk arasındaki beş yıllık sözleşmeye göre milli futbolcu ilk sezon bir nokta dört milyon euro garanti ücret alırken yıllık garanti ücreti her sezon yüzer bin euro arttırılacak. Alper Potuk'un maç başı ücreti ise on beş bin euro olarak açıklandı. Genç futbolcuyla protokolü imzalayan Sarı lacivertli kulüp yönetimi transfer sezonunun başlamasının ardından Alper'e resmi sözleşme imzalatacak.
Bu duruma biz getirdik bu takımı. Daha